Herkese selamlar, ben Yoian. Bu videoda sizlere Albion Online oynarken düşük bütçeyle hem fame hem de para nasıl kasabilirsiniz onu göstereceğim. Şu anda bundan daha da önerdiğim bir aktivite var aslında. Önceki videolarımdan birinde yaptığım bir şey. Ama şu an onu söylemeyeceğim, diğer videoya saklayacağım. Şu anki videoda Ava Road'ta farm yapacağız. Yani bu farm hem bütçenizi çok yormayacak hem de size gerçekten kar olacak. Tek bir sıkıntısı var. Gerçekten tehlikeli. Hani dışarıda gerçek... Şimdi çıktığınız zaman yüz yüz adam göreceksiniz diye bir şey yok tabii ama ölme ihtimalinizin gerçekten yüksek olduğu bir mekana gideceğiz. O yüzden setimizi olduğunca düşük çekmeye çalışacağız. dört bir ile dört üç arasında bütçenize göre bir seti önereceğim sizlere. Buradaki asıl olayımız savaşmak veya kendimizi korumak değil, kasabildiğimiz kadar kasıp mekanı terk etmek. Tabii ben kendimi korumak istiyorum, savaşmak istiyorum diyorsan da onun için ayrı bir bölüm yapabilirim. Ama şu anda sadece sakin insanlar, hani savaşmayacağım, farmımı yapacağım, paramı alıp çıkacağım. Bu kafada olanlar için bir video çekiyorum. Öncelikle setimizi söyleyeceğim. Setimiz Druidic Staff. dört bir setin maliyeti yaklaşık otuz K gibi bir şey oluyor. Eğer ki atını vesaire sayarsan totalde bir elli beş K altmış K civarı bir şey ödeyeceğiz. Ben setimi şu anda çekiyorum. Bu seti zaten yorumlarda da yazarım ben. Olmadı videoyu durdurup isimlerine bakabilirsin ya da görüntülerine bakabilirsin. Şimdi toplamda bir saat boyunca loot ve fame ne kadar kastığıma bakacağız. Bir saatin sonunda hani hiçbir şekilde dolandırıcılık <laughs> vesaire yapmayacağım. Haberiniz olsun. Bu arada konuşurken yanlış aldım. O da olurdu aslında ama manamız ne olur ne olmaz, zor bir boss gelirse eğer bitmesin diye bunu alıyorum. Ayakkabı olarak Miner bot alacağız. Fakat sende miner bot yoksa yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden sen şu ayakkabıyı alabilirsin. Soldier Boots'un üçüncü skillini kullanabilirsin. Eğer ki sende madenci ayakkabısı yoksa.
Eğer ki madenci ayakkabın varsa doğru build'imiz bu şekilde. Son olarak da yemeklerimizi de alalım. Yemek olarak şu dostlar, videoyu kesiyorum, kusura bakmayın. Ayın yirmi ikisine kadar geçerli iki kişiye bir haftalık premium çekilişim bulunmakta. Katılmak istersen video ile alakalı bir yorum yazıp yorumun sonuna oyun içerisinde nickini yazarsan ve katılıyorum yazarsan seni katılmış sayacağım. Teşekkür ediyorum. Görünüşteki şey alacağız arkadaşlar. Türkçesini bilmiyorum ama özelliği bize vurduğumuz kadar can veriyor. yüzde onu. Bunu alıyoruz. İksir olarak da görünmezlik iksiri alacağız. Dediğim gibi tehlikeli bir yere gidiyoruz. Canımızı korumamız gerekiyor. Toplamda yetmiş k olarak gözüküyor. Ama dediğim gibi hesaplarsanız elli beş k gibi bir şey tutacak. Şimdi setin hazırlığı toplam üç buçuk dakika falan sürdü videoda. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Skill'lere geçelim hızlıca. Skill olarak ikinci skill kullanacağız. W olarak birinci skill'i. Pasif olarak bir ya da üçü seçebilirsiniz. Ben üçü seçeceğim. Re- Saldırıya karşı biraz direnç sağlayacak skill attıkça. Onun dışında üçüncü skill'in birinci skill'i pasifi. Üçüncü skill'in birinci pasifi. Bu zaten en sondaki. Tamamen hazırız. Ben Brezilya'dan çıkacağım. Eğer ki Brezilya'da değilsen herhangi bir map'te olduğunu düşün. Map'te hatta dur şuradan çıkıp öyle göstereyim sizlere. Brezilya'daysan zaten şuradan çıkıyorsun. Diyelim ki herhangi bir şehirdesin. E, Brezilya'nın açık değil senin diyelim. Herhangi bir şehir fark etmez. Tıkladığın zaman şuna benzer bir görüntü olacak map'te. Onlardan birine girip serüvene başlayabilirsin. Şu an girdiğim şey rastgele yolluyor. Tek farkı bu. Hızlıca rastgele girelim. Ayrıca şunu da belirteyim. Bu Ava Road söylediğim gibi tehlikeli. O yüzden şu an bakın mesela saat sabah üç. Yarın olmadan video çekeyim diye şu an saat üçte girdim. Yani sabah on ikiden öğlen bire kadar belki hani sakin olabilir. Onun dışında çok altıdan sonra girmemeye çalışın. altı ile on iki arası akşamdan bahsediyorum. Oyun çok aktif oluyor. Bayağı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama zaten setimiz çok da pahalı değil açıkçası. Hani çok da önemli değil. Deneyebilirsiniz. Şimdi girdiğiniz zaman herhangi bir map'e bakın şu, bak şu golemler değil de normal yaratıkların leveline bakarsan map'in levelini öğrenebiliyorsun. Bu map T altı levelde.
T altı levelde bu set için yeterli bir level, öyle söyleyeyim. Şunu da söylemek isterim. Şu anda ben bin seksen dokuz I P alıyorum dört bir elimden. Bunun sebebi doksan dokuz level yaptım ben bunu. Diğerleri çok da kasılı değil. Yani sadece bir tanesi kassanız yeterli. Eğer ki çok düşük I P alıyorsanız dört iki çekebilirsiniz elinizi ve zırhınızı. Elle zırhınız yani bir benim I P'ime yakın olursa sizler için daha iyi olur. dört iki el ve zırh da çok da pahalı değil. Hani elli beş K'lık setimiz yüz K falan olur maksimum. Her türlü elli K olarak düşünebiliriz setimizi. Şimdi F'e girdiğimizde Ava Road'da şu şekil yeşil sandıklar bulunmakta. Biz bunları döneceğiz. İlk olarak ben bir başlangıç dönüşü yapacağım. Daha sonra videoyu hızlandıracağım. Adam vesaire görürsem nasıl kaçtığımı gösteririm. Onun dışında iyi seyirler diliyorum. Başlayalım hızlıca bir tanesini dönmeye. Bakın dönmeden önce şu şekilde sandıkları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Mesela buradaki sandık en küçük değil de onun bir üstü. Yani orta seviye diyebiliriz. Şu an şu beş sandıktan hangisi en büyükse ilk olarak ondan başlayacağım. Birileri gelirse büyüğü almış olayım diye. Bu da orta seviye. Düşeceğim, sıkıntı yok. Hiçbir sorun yok. Devam ediyorum. Durmadığınız sürece çok da düşmezsiniz, ölmezsiniz yani. Şuraya da bakalım. Burası da orta boy. Gayet güzel bu arada. Son olarak da şu ikisine bakacağım ve onlar da orta boysa eğer rastgele birinden başlayacağım. Dostlar şu anda gerçekten güzel bir yerdeyiz. Bu kadar arka arkaya orta boy normalde denk gelmez. Videonun şansına diyelim. Şurada atım yenilendi. Tekrardan ata biniyorum. Eğer bir adamla karşılaşırsak sakin olacağız. Zaten kaybedecek çok da şeyimiz yok. Fakat yine de ölmeye gerek yok. Kendimizi nasıl koruyacağımızı göstereceğim eğer ki saldırıya uğrarsak. Son olarak buraya bakıyorum. Burası da aynı olduğunu gördüğüm için buradan başlayacağım. Dostlar mesela şu an bir adam geldi. Dönmeyi bırakacağım.
Bu adam normal şartlar altında imkanı yok, kesemem. O yüzden bazı şeyleri değiştireceğim. Ya da değiştirmeyeyim. Gerek yok. Şimdi bu şekilde sizi rahatsız edecek adamlar olacak. Bunlar dönmenize izin vermeyebilir. Beni en son gördüğü yer yukarısı olduğu için yönümü değiştireceğim. Örneğin aşağıdan başlayacağım. En sağdan başlayacağım. Eğer ki gelirse düşünürüz ne yapacağımızı. Video umarım çok uzun olmamıştır. Yani düzgünce anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Daha sonra zaten bir saat boyunca döneceğiz. Öncelikle ne kadar fame'im olduğuna da bakalım. dört yüz altmış bir yazayım hatta. dört yüz altmış bir, üç yüz doksan dört, üç yüz yetmiş altı. Bunu aklımızda tutalım. Şu an kırk yedi geçiyor. Onu da yazayım isterseniz. sıfır sıfır kırk sekiz. Tek sıkıntı bu adam taktı kafayı bize. Beni öldüremez normal şartlar altında ayakkabım olduğu için. İsterseniz dönmeye başlayalım. Adam beni rahatsız ederse nasıl kaçtığımı gösteririm. Go away. Şöyle bir sıkıntı var şu an. O bana izin vermezse ben de ona izin vermeyeceğim. Hadi git artık da ikimiz de rahatlayalım. Fair deal. You take three, I take... Go away. Üç tanesini sen al, iki tanesini ben alayım diyorum. Git diyorum. Yani gelebilir bu arada tabii ki de. Gelirse nasıl kaçacağımızı göstereceğim. Şu bir tane örnek olarak bir döneyim. Daha sonrasında zaten hızlandıracağım. Mümkün olduğunca skill'leri yememeye çalışıyoruz. Bunlar size dokunduğu an gerçekten yüksek damage vuruyor. Bir de şimdi mesela adamı gördük ya. Adamın buraya gelebileceğini bildiğim için canımı çok da aşağıda tutmamalıyım. Yere düşersem gelir kellemi alır. Onun dışında kendime güvendiğim için o adam korkmamıza gerek yok. Dönmeye devam edelim.
Ayakkabı skillimizi canımızı kurtarmak dışında slotlara vesaire asla atmıyoruz. Tek kaçış skillimiz ayakkabımız olduğu için sakince oynamanızı tavsiye ederim. Bu büyücüler skilllerini attayken attırtın. Daha sonra kesmeye başlayın. O skill'lerden bir tanesini bile yerseniz ölürsünüz. Haberiniz olsun. Mümkünse şöyle hepsini bir anda vurmaya çalışın. Ama genel olarak şu büyüye düz vuruşlarınızı atın. Çünkü büyük ittiriyor vesaire sizi yere düşürtüp o skill'leri yedirtebilir. Hareketli oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canımızı fullediğimiz sürece hiçbir şekilde sıkıntı çekmeyeceğiz. Bu arada e, dün bir kişi üyelik satın aldı. Teşekkür ediyorum aldığı için. Ayın yirmi ikisinde üyelerime özel premium çekilişi yapacağım. Eğer ki <laughs> arkadaşımız dışında başka birisi olmazsa çekilişi otomatik olarak o kazanacak. İki haftada bir üyelere çekiliş yapmayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz diyelim. Normal çekilişlere de devam edeceğim bu arada. Hani normal videolarda yaptığım çekilişlerden bağımsız olarak bu. Toplamda on beş dakika geçti. Hemen şu ilk skillini boşa attırtıyorum. Dümdüz kesebilirsiniz. Çok da sıkıntı yok. Erkenden canımızı fullleyeceğiz. Diğer bosslara göre bu boss sizi daha çok zorlayacak bu arada. Çünkü skill'den ziyade düz vuruş attığı için düz vuruşu da dodge'layamıyoruz. Sizlere taktiğini göstereceğim şimdi. Bu boss'tayken büyümeye başladığı zaman tam büyümeden önce W atacağız ve bozacağız büyümesini. Skill attığı zaman göstereceğim.
Umarım düşmeyiz burada. Bakın W atıyorum ve büyümesini bozdum. Tamam, kestik. Mavi sandık attı. Açalım bakalım. Toplamda iki yüz altmış yedi K attı. Setimiz elli K'ydı. Şu an bu setle kestiğim bu loot'u direkt olarak R atıp götürsem bile beş kere daha ölme hakkım var artık. Öyle düşünebilirsin. Şimdi kalan vaktimde döneceğim ve toplam loot'u videonun sonunda bakacağız. Buraya kadar izlediysen teşekkür ediyorum. Sonuçları görmeyi hak ettin diyelim. Saldırıya uğrarsam videoyu devam ettireceğim. otuz dakikadan fazla yapmamaya çalışacağım videoyu. Umarım çok fazla uzamaz. İkinci sandıktan da iki yüz yedi K aldım. Onu da göstereyim dedim. Şu anda diyelim ki siz yaptınız bu durumu. Direkt olarak R tuşuna basıp nereden geldiyseniz oraya geri dönmenizi tavsiye ederim. Daha on beş dakika geçti. Yemeğim bitmedi vesaire gibi düşünmeyin. Yemek geri alınabilir ama üstünüzdeki lootlar ölürseniz geri gelmeyecek. O yüzden buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi zaten daha deminki adam burayı toplamış. otuz dört K vererek R tuşuna basıyorum. Şu anda on beş dakika içerisinde, hatta yemeği aldığım süre on iki dakika önceymiş, pardon on bir dakika önce. Bakalım on bir dakikada ne kadar fame ve para kastık hesabını yapalım. Tabii ki de her zaman bu kadar fame veya bu kadar para kasamayacaksınız. Bazı zamanlar daha fazla, bazı zamanlar daha az kazanacaksınız. Çünkü Ava Road'un olayı bu. Bazen güzel sandık alırsınız. Bazen arka arkaya mor sandık açarsınız. Fame ve loot sizin şansınıza göre. Fakat genel olarak mantık bu. Saldırıya uğramadığım için gösteremedim. Fakat kaçmak için şöyle yapacaktık arkadaşlar. Diyelim ki şu anda saldırıya uğruyorum. Kimseyle savaşma gibi derdimiz yok. Biz sadece oraya kasılmaya gittik. Bunu aklınızdan çıkartmayın. F tuşuna bastım. Giderken görünmezlik iksirini içtim ve ters yöne doğru kaçtım. Veya herhangi bir yöne, fark etmez.
Görünmezliğimiz bitene kadar koşuyoruz. Görünmezliğimiz bitince atımıza biniyoruz ve olay yerini terk ediyoruz. Mümkünse başka map'e geçin. Mümkün değilse R tuşuna basarak şehirden şehrinize geri dönün. Tekrardan çıkarsınız. Şimdi ne kadar fame kastığımıza bakalım. Başlangıçta dört yüz altmış bir bin milyon üç yüz doksan dört bin vardı. Şu an dokuz yüz dört bin var. Yani toplamda beş yüz k fame kastım on beş dakika içerisinde. beş yüz k fame, beş yüz otuz k, hatta otuz k'sını R'ye verdiğimizi düşünürsek beş yüz k'da loot kazandık. Bunu on beş dakika içerisinde kazandığımı düşünürsek, direkt şu anki yaptığım sonuç kesin bir sonuç değil tabii ki de, bunu tekrardan söylüyorum. Sadece aklımıza bir genel olarak bir miktar olsun istedim. Bunu dört ile çarparsak toplamda saatlik iki milyon fame ve iki milyon loot diyebiliriz. Bu artar azalır dediğim gibi. <laughs> Çok fazla tekrarladım ama şimdi yalancısın <laughs> falan diye saçma sapan yorumlar gelirse diye kendimi savunmak istedim. Bu şekilde elli K'lık set ile güzelce fame ve loot kasabilirsiniz. Spey'iniz zaten birazcık Ava Road'da gezinirseniz, bu şekilde sandık dönerseniz Spey'inizi yüzlersiniz. Ben bu yüzü zaten sadece Ava Road'da birkaç kere döndüm. Mor sandık vesaire açtım. Bu şekilde yüzleyebildim. İzlediğin için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsindir videoyu.